Alışveriş hepimiz için olmazsa olmazlardan. Hele de söz konusu çocuklarımız olduğu zaman onların için ayrılan vakit de çaba da oldukça fazla. Ancak bazen babalar bu durumdan sıkılabiliyorlar ve yorulabiliyorlar. Şimdi sizleri hem doya doya alışveriş yapabileceğiniz hem de çayınızı kahvenizi yudumlayıp soluklanabileceğiniz bir genç ve çocuk giyim mağazasına götürüyoruz. Güçlü bir kadın girişimci tarafından kurulan bu mağazayı yakından tanıyoruz.
Oh, her eyes, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair, her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, I know, when I compliment her, she won't
Bursa'dan hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Simala Çocuk ve Genç Giyim mağazasındayız. Yanımızda da bu mağazanın kurucusu Sayın Emine Çokan Hanımefendi var. Nasılsınız Emine Hanım?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Elbette. İsmim Emine Çokan. Ee, bin dokuz yüz yetmiş Karabük doğumluyum. Bir kızım var, evliyim. Eğitim hayatımı tamamladıktan sonra yöneticilik, yönetici asistanlığı ve danışmanlık hizmeti verdim. Yıllara dayalı deneyimimi, birikimimi bu mağazayı kurarak aktif hale geçirdik.
Evet. Bu mağaza nasıl ortaya çıktı? Bu fikir daha doğrusu nasıl ortaya çıktı? Çünkü çok farklı bir konseptiniz var.
E, Bu fikir Bursa'da aslında çocuk e, butik çocuk mağazacılığı hiç yok. E, Daha doğrusu Türkiye'de hiç yok. E, Çocuk butik mağazacılık anlayışına e, çok farklı bir bakış açısıyla giriş yaptık biz. E, Butik mağaza şu anda e, çağımızda en e, rağbet gören mağazacılık anlayışı. Bunları çocukların da hak ettiğine inandık ve bunu e, kalitemizi de ismimizi de bu şekilde yapılandırdık.
just stay the same. So don't even bother asking if you look okay. You know I'll say,
Aynı zamanda mağazanızın içerisinde bir de kafeniz bulunuyor. Buna ek bir şeyler daha var. Dilerseniz siz anlatın. Ne gibi imkanlar sunuyorsunuz müşterilerinize?
E, mağazamız e, A V M konseptini andıran, aslında içeriğinde to- oyun top havuzuyla, kafeteryasıyla beraber hizmet vermekte. E, çocuklarımız için e, ailelerimiz alışverişe çıktıklarında, e, bizim Türk toplumunda biliyorsunuz babalarımız biraz yorgun argın e, katıldıklarında dinlenme ihtiyacı hissedebiliyorlar. Annelerin çok daha rahat alışveriş yapabilmeleri, çocukların e, güzel zaman geçirebilmeleri, aynı zamanda babaların gazetelerini okuyup çok rahatlıkla kahvelerini yudumlayabilmeleri için böyle bir e, bütünleştirdik.
Güzel bir konsept olmuş. Eminim e, hoş karşılanıyordur bu müşterileriniz tarafından.
Evet, müşterilerimiz tarafından çok olumlu dönüşler alıyoruz açıkçası. Ee, ilk başlangıçta biraz e, farklı bulmuşlardı. Şu anda herkesten aldığımız dönüşüm e, çok olumlu yönde ve insanların bu yöndeki bakış açıları da daha farklı olmaya başladı. Ve biz her zamanki gibi kalitemize devam edeceğiz.
Think that she don't see what I see, but every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face,
Şunu da sormak istiyorum. Şimdi e, iki katlı bir mağaza var. Çocuk ve genç ama yaş sınırı var mıdır? Nedir tam anlamıyla?
sıfır on sekiz yaş grubu, sıfır beş yaş grubunu alt katta, beş on sekiz arası üst katta hizmet vermekteyiz.
Böyle bir ayrıma gittiniz. Hem daha rahat ortamda alışveriş imkanı sunacak küçük çocuklu anneler.
Aynen öyle. Ürünlerini daha rahatlıkla seçebilsinler. Hem hamile bayanların alt katta daha rahatlıkla alt grupları e, dolaşarak hani rahat hareket edebilmeleri adına, merdiven çıkmamaları adına genelde alt katı çocuk bebek konseptine ayırdık.
Siz aslında e, her şeyi teferruatıyla düşünmüşsünüz ve bu projede böyle gelişmiş.
Aynen öyle. Aslında düşünmeye çalıştık. Halen de ufak tefek eksiklerimizin farkındayız. Onları da inşallah önümüzdeki süreçlerde tamamlamayı düşünüyoruz.
you know, you know, I never ask you to change. If perfect's what you're searching for, then just stay the same.
Çocuklarımız işin içinde olduğu için sizin sağlık alanında da önemli tedbirler almanız gerekiyor. Kullandığınız ve sattığınız ürünlerde neleri gözlemliyorsunuz bu anlamda?
Çok güzel bir soru. Biz e, aslında şu anda üretici değiliz ama çok yakın zamanda üretime de başlıyoruz. E, almış olduğumuz ürünlerde kalitesi, kumaşı, dokusu, e, alerjik yapısının olup olmaması, yani çocuklarımıza e, hani giydirdiğimiz zaman e, bu kıyafetlerden rahatsızlık duymamaları, annelerin bu kıyafetleri çok gönül rahatlığıyla çocuklarına giydirebilmeleri benim için ön planda. Tabii ki kaliteyi arayıp bulmak ve o kaliteyi ön plana çıkarmak ve mağazada onu e, müşterilerimizin beğenisine sunmak benim için gerçekten çok önemli. Yani Simala bu alanda elinden geleni yapıyor diyebilirim.
E, ilerleyen zamanlarda hedeflerinizde üretim var mı?
Evet, çok kısa bir süre sonra bazı tasarımlarımız var. Bunlarla birlikte e, üretime girmeyi düşünüyoruz. Farklı çalışma alanlarımız da var. E, Simala Organizasyon e, Evi gibi bir hazırlığımız var. Bunun yanı sıra Simala Gayrimenkul Danışmanlık e, Ofisimiz açılıyor. E, dediğim gibi ithalat ve ihracatta e, ülkemize de e, milli gelir hasılatına da katkımız olsun istiyoruz.
Oldukça aslında e, çalışma alanlarınız geniş. Bir de kadın girişimcisiniz. Bunun da e, büyük katkısı vardır elbette ama yaşadığınız zorluklar neler bu anlamda ya da bir e, dezavantajı var mı?
Ee, şöyle, sektördeki zorluklardan bahsedecek olursak eğer, e, tabii ki kaliteli ürünü arayıp bulmak çok zor. E, yurt dışına yapılan ürünler e, bazen istediğiniz e, kalitede olmayabiliyor. Yani en azından bizim toplumumuza uygun olmayabiliyor. E, bunun haricinde e, alt segment dediğimiz bir segment çok fazlasıyla ortada. E, ara yani böyle kaliteli ürünü temin etmek e, ve o tarz kaliteli çalışmalar yapan firmalara ulaşmak gerçekten zor. Özellikle biz sezona girerken geç kalarak girdik. Doğal olarak da ürün temininde biraz başlangıçta sıkıntılar yaşadık ama şu anda her şey rayına oturdu. E, çok daha bilinçli, çok daha hani en azından firmaları tanıyarak yol almaya başladık. Bundan sonra da kendi üretimimize de devam edeceğiz inşallah.
E, şimdi hayatımızda bir de doğal ürünler, organik ürünler var. Bu anlamda e, tekstile de bu yansımıştır diye tahmin ediyorum. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi ben bu mağazayı yani açılmadan öncesindeki yapmış olduğum çalışmalarda organik çalışmalar düşünmüştüm. Kendi ürünümüzü üretelim, hani mağazada organik satış gerçekleştirelim diye, ama çalışmalarımızın sonucunda gerçek anlamda organik üretimin çok daha maliyetli olduğunu fark ettik. Piyasadaki organiklerin gerçek anlamda tam organik olmadığı, yani sadece yıkanma oranıyla alakalı ya da işte sadece dokusundan dolayı organik denildiği, gerçek organiğin çok daha büyük rakamlarda satıldığı için hani biz bu organik üretiminde gerçekten ürün temini gerçekleştiremedim. Belki ilerleyen zamanlar içerisinde kendimiz bu üretime yeniden girmeyi düşünebiliriz.
Evet, aslında üretim safhasına geçmenizin nedeni de bu sanıyorum ki e, bu üretimde daha sağlıklı e, ürünler elde edip satışını yapmak.
Kesinlikle öyle. Dikişinden e, modeline, bedendeki duruşundan rahatlığına, e, giydirdiğiniz zamanki e, verdiği huzur ve verdiğiniz, ona ayırdığınız bütçenin size geri dönüşü, evladınızın huzuru ve sağlığı olarak geri dönüşü tabii ki bizim için önemli. Bundan sonra çalışmalar da aynı şekilde devam edecek.
Evet, bir anne olduğunuz için de sanıyorum bunun da büyük katkısı var. Ee, insanları kendi yerinize koyarak hareket ediyorsunuz.
Kesinlikle öyle. İlk başlangıçtan bugüne ve bundan sonrasına da kızımın varlığı benim için karşı tarafta müşterilerimin yerine empati kurarak e, araştırmalarımı da ürün seçiminde bu şekilde gerçekleştirmemi sağladı.
There's not a thing that I would change.
'Cause you're amazing, just the way you are.
Ekip e, oluşurken neleri göz önünde bulundurdunuz? Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Şu anda dokuz kişiyiz. Ee, aile gibi olmak, ekip çalışmasını ön planda tutabilecek, sıcak, samimi, müşterilerle e, samimi diyaloğunu yürütebilecek, daimilik politikasını göz önünde bulundurabilecek arkadaşlarla yol almaya çalışıyoruz.
Ee, Emine Hanım, bir kadın girişimci olarak bu işi yapacak e, sizin gibi kadınlara ne, ne söylemek istersiniz? Nedir öneriniz?
Benim gibi cesur olsunlar derim ben, çünkü çok hızlı karar verip çok hızlı giriş yaptım o mağaza için. Ee, şunu söylemek isterim, eğer önlerinde bir hedef varsa ve bir şey yapmak gerçekten istiyorlarsa asla pes etmesinler ve yapsınlar. Çünkü ben yıllara dayalı birçok değişik alanlarda projeler ürettim. Hep başkalarına teslim ettim projelerimi. İlk defa kendi projemi kendim hani e, uygulamaya geçirdim. Bundan sonra da değişik farklı projelerim var ve bayanlara diyorum ki özellikle yani e, bayanların bu konudaki başarı ve bakış açıları erkeklere oranla çok daha farklı ve daha e, içten güzel işler çıkıyor. Pes etmesinler diyorum, yani görmek istiyorum bayanları. İnşallah ben de o yolda ilerlerim.
World stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing.